Hepinize merhaba arkadaşlar. Anne Tabağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuru domatesden, kuru biberden zeytinyağlı, cevizli, sarımsaklı çok güzel bir meze yaptık. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kuru domateslerimizi tuzunu bırakacak kadar 10 dakika suda haşlıyoruz. Minik minik doğruyoruz. Biberlerimizi de aynı şekilde küçük küçük doğruyoruz. Üzerlerine 4 diş sarımsak. Sarımsağını da ekledik. Cevizlerimizi de döküyoruz. Çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı kekik ekliyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu nar ekşisi koyuyoruz. Çay kaşığı kadar kimyon ekliyoruz. Son olarak 1 çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz.